Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Brawl Stars burada 161 kupayım. Çünkü yeni hesap açınca Allah düştü. Şimdi sizlerle birlikte elmas kapmaca oynayacağız. Gördüğünüz gibi sadece 4 tane karakterim var. Elmas kapmacada Shelly kullanacağım. Başlıyoruz. O güzel. Oo. Aa, ne ara ultisi doldu ki onun? Hayır, hayır. Aa. Aa. Kürt 36. Evet, Rose'u da öldürdük. Aa, diğeri nerede? Aa, Nita. Aa. Allah. Vuruyor beni Nita. Akıllı Nita. Hah, oh. Öl. Senin ölmen lazım. Aa, ayı bıraktı. Evet arkadaşlar, bir taneye daha ihtiyacımız var. Aha gitti. Arkadaşlar öldürmemiz lazım onu. Oh, son anda. Neyse ben saklanıyorum. Bay bay. Aynen saklanıyorum. Gel. Arkadaşımız da saklansın. Hayır, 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 hayır. Oh. Evet arkadaşlar. Oyunu bitirdik. Evet, şimdi yeni tur oynayalım. Aa, 2 dakika sürmüş. Evet, ne olsa. Ne oynayalım? Zaten çok bir şey oynayamayız. Bu sefer de tek hesaplaşma oynayalım arkadaşlar. Tek hesaplaşmayı neyle oynayalım? Nita ile oynamak istiyorum ben. Evet, hemen oynaya bastık.
Hadi gel. Aa. Ayıp diyor. Evet arkadaşlar, 4 tane güç küpü mü? İşte ondan topladık. Bununla büyüyeceğiz, güçleneceğiz. O 2 tane aslında. Hadi gelsin artık. Aa, oyuncu bulamıyorum. Aa, oyuncu bulamıyorum, şaka gibi. <clears throat> Evet arkadaşlar, benim dışında 2 oyuncu kaldı sanıyorum. Evet, El Primo. Aha! Aa, yardım. Oh, iyi ki kaçtı. Kaçmasaydı ölmüştüm. Eyvah. Rose'a da atayım. Şuradan da bir tane ayı atayım. Yes. Evet. Yine birinci olduk. Bu arada arkadaşlar, oynamamı istediğiniz oyunları yorumlara yazmayı unutmayın. Ya 179 kupayım. Daha buz bile yok. Bu arada şu çok güzel. Ama en güzel bu. Abi bir şey diyeceğim. İlk başta... Tamam. Evet, büyük kutu geldi. Büyük kutuyu hemen açıyoruz. Karakter çıkmadı. Olsun, bonus geldi. Jeton katlayıcı. İyi sayılır. Arkadaşlar, her ne kadar savaş topunda iyi olmasam da hepsini oynayayım diye bir kez de savaş topu oynayacağım. Hangi savaşçıyla oynayayım? Shelly ile oynadım, Nita ile oynadım. Bu sefer de Colt'la oynayacağım. Evet. <clears throat> Aa, bir tane daha Colt. Aa, benim diğer hesabımda şey vardı ya. Adı neydi ya? Unuttum. Aa, benmişim o. Aa, ben kendimi başka birisi. <laughs> Gale. Heh, evet o vardı. Öldürmeyin beni, daha çok gencim ölmek için ya. Evet. Aa, niye fırlatıyor topu? Yes, evet arkadaşlar. Aa, bir şey diyeceğim. Hiç o ne yaptı ki yıldız oyuncu? Hiçbir şey. En azından ben görmedim. Evet. Bu arada bir iki aydır mı, 3 aydır mı ne Brawl Stars oynamıyorum. Evet arkadaşlar. Şimdi bir tek El Primo ile oynamadım. O yüzden çift hesaplaşmada El Primo ile oynayacağım ve videoyu bitireceğim. Bu arada zaman çok hızlı geçiyor. İki maç oynuyorum. 5 dakika geçiyor yani. <laughs> Aha, bunlar kesin takım. Ama takım olsa niye savaşsın? Bir şey diyeceğim, ben öldürdüm onu. Aa. Niye üzgün emoji attı ki? Mutlu olsun işte, ne güzel. Karakter öldürüyoruz. İnsan öldürüyoruz. Aha, El Primo 2. Öl. Aa, boşu boşuna atladım. Kaçmalıyız. Evet, kocaman olmak için. Aynı Rose gibi. Peşinden koşturuyorum hala gülücükle. Ben öldürürüm ki. Evet. Ah, hayır, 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 ölemem. Evet arkadaşlar, bakalım. Bu arada demin savaş topunda da biz kazanmıştık değil mi? Evet. Normalde hiç kazanamam. Video çekince çok şanslı oluyorum. Among Us oynayınca bazenleri şey oluyorum. Katil. Aha!
Oo, çok iyi. Benim kadar kendini öven yoktur herhalde. Evet arkadaşlar. Aa, 4 kupa kaldı. O 4 kupayı da alalım mı hemen? Hemen bir savaşıp. Yine Nita ile oynayayım tek hesaplaşmada. Çünkü 4 kupa yani sonuncu olsak bile, yok sonuncu değil de. Yani kazanamasak, birinci olamasak bile 4 kupa lazım yani. Evet, 3 tane. Oh. Rose güçlü sayılır. Aa, bu arada her yerde de kafa topu oynuyordum bugün. Orada da yılbaşı diyorum ya. Şey teması vardı. Hello. Gerçi doğal. Öleceksin. Öl hadi öl. Evet, hesaplaşmaya kaldım arkadaşlar yine. Harika bir performans göstererek. Evet, yine birinci olduk arkadaşlar. Birinci olmama gerek yoktu ama yine de birinci olduğum için mutlu oldum. 10 kupa kazandık şimdi. Hemen kupa yolundan güç puanı ödülü kime alayım? En çok hem kimde işe yarayacaksa onu alayım. Şimdi Nita'da işe yaramaz. Aynen yaramaz. Ya Colt ya El Primo ama şey yani. Shelly'yi alacağım ya. Aynen. Şimdi arkadaşlar 50 kupa daha olursam Bull'u alıyorum. Brawl Stars videosu yine çekerim. Şimdilik görüşmek üzere.